ülkemiz Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'i alkışlarımızla da Türkiye'ye davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Aziz kardeşlerim Sayın Elina Hanım, hürmetli Adam, adam! Aziz dostlar. Kardeş, ülkede. Kardeş, ülkede yeniden olmağımdan çok memnunum. Size Azerbaycan halkının sevimi salamlarını getirmişim. Bir yıl önce Teknofest Festivali Bakı'da geçirilmişti. Ve aziz kardeşimle beraber biz Teknafest'te iştirak etmiştik. Bugün ben buradayım. Bir daha bunu gösterir ki Türkiye ve Azerbaycan her zaman bir yerde. Türkiye ve Azerbaycan dost, kardeş, ülkeler. <laughs> Eğitim zamanda iki yıl bundan önce Şuşa bəyannaməsinin imzalanması ilə Türkiyə və Azərbaycan rəsmi müttəfiq oldu. Bu tarixi mənalı məni Qarabağ ortacı olan Şuşa'da imzalanmasının xüsusi önəmi var. Şuşa Azərbaycan xalqının əziz şəhəridir, Türkiyə yastının əziz şəhəridir və Şuşanın işgaldan azad edilmesi neticesinde Azerbaycan öz toprak bütünlüğünü berba etmiştir. Türkiye, onun Cumhurbaşkanı, kardeş Türk halkı daim bizim yanımızdayım. İkinci Karabak Savaşı'nın ilk dakikalarından son degelere kadar Aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bizim yanımızdaydı. Onun açıklamaları onun mesajları bir mənalı Azerbaycan'ı desteklemişti. O söylemiştir ki Azerbaycan tek değil, Türkiye Azerbaycan'ın yanındadır ve bu bize elave güç verdi, elave ruh verdi. <laughs> Türkiye son 20 yıl böyük büyük ve şerefli yol geçmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliğiyle Türkiye dünya çapında söz sahibine çevrilmiş. Bizim bölgemizde barışın, istikrarın, güvenliğin garantörüdür. Olur. Türkiye büyük tür dünyasının birleşmesi işinde çok büyük rol oynuyor. Geçen ay Ankara'da geçirilmiş Türk devletlerinin zirve toplantısında da bütün Türk devletleri Əziz qardaşım, öz dəstəyini, öz hörmətini və bizim ümumi dayanışmamızı bildirmişdiniz. Tür dünyasının böyük coğrafyası var, böyük potensialı var, böyük təbii qaynaqları var, böyük tərbiyə gücü var. Tür dünyasının birləşməsində Rəcəp Tayyib Ərdoğanın Tür dünyası qarşısında tarixi xidmətləri var. ticaret, enerji ulaştırma siyasi merkez ve günden güne Türkiye'nin önemi, rolü artır. Türkiye'nin güçlü sanayisi hem Türkiye'yi güçlendirir hem Türkiye'nin müttefiklerini güçlendirir. Türk ordusu bugün dünya çapında en önde olan orduların sırasındadır. Türkiye'nin savunma senayisi bugün bütün dünya tarafından kabul edilir ve en gelişmiş, en çağdaş, en modern savunma senayisi hem Türkiye'ni hem bizi güçlendirir ve uzun yıllar bundan sonra Türkiye'nin güvenliğini temin edecektir. Bugün Teknofest'te iştirak ederken Teknofest'in kurucusu, eş kardeşimiz Selçuk bayrakların hizmetlerini de kayıt etmek isterdim. <laughs> yani, Azerbaycan'da defalarla olmuş, o cümleden azat edilmiş torpağlarda Şuşa'da ve son gelişinde geçen ay, ya daha doğrusu bu ayın evvelinde Nisan'ın üçünde Azerbaycan'da olarken biz gelecek işbirliği hakkında danıştık ve Bayraktar Merkezi'nin Azerbaycan'da yaratılması hakkında anlaştık. İnşallah yakın gelecekte Azerbaycan'da Bayraktar Merkezi yaratılacağız. Orada eğitim, bakım, üretim de olacak. Selçuk Bey, makine olarken bana Kızıl elmanın bir maketini hediye etti. Mən fürsətdən istifade ederek Kızıl Elma ile bağlı bütün kardeşlerimi tebrik etmək Ve ümit ederim ki yakın gelecekte Kızıl Elma Azerbaycan'ın semasında da olacaktır. <laughs> Kızıl Elma Kulağı'dan, Altay ve Tok quruda Anadolu Deniz'den, bugünkü Türkiye budur. Azerbaycan halkı çağdaş Azerbaycan devletinin banisi kurucusu Heydar Aliyev'in 100. yılını eee Heydar Aliyev, Aliyev demiştir, Türkiye ve Azerbaycan bir millet, iki devlettir. Bugün biz bunu Bugün bütün bizim atalarımızın, ecdadlarımızın ruhu Çünkü Türkiye ve Azerbaycan bir yerde. He, atam demişken Öyle. bir millet, iki devlet alagat etmeyi istiyorum Bir yumruksu. <laughs> bu sene üçüncü defa kardeş ülkeye sefer ederim. Şubat ayında olmuşum. Mart ayında olmuşum. Bugün buradayım. Elin kardeşim sıra sizde. <laughs> Bütün Azerbaycan halkı sizi bekliyor. Sizi öpür kucağlayır. Size öz saygı ve sevgisini çaktırır. Türk Azerbaycan Birliği Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Doğru. İlham Aliyev'e değerli konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Yüksek müsaadeleriyle sahnede bizimle birlikte kalmalarını rica